Peki Mehmet Hocam, mesela on dört gün tam kapanma çağrısı var.
on dört günün hiçbir anlamı yok. Neden yok? Çünkü tam ters etkiler on dört gün. Kapanacaksa yirmi sekiz gün kapanması lazım. Çünkü şöyle düşünün, on dört günün anlamı şu, bir kuluçka süresi.
Hı hı.
Yani siz aniden bu kararı aldınız ve insanları on dört gün eve kapattınız. Ve onların içerisinde şu anda Türkiye'de işte dünkü aktif vaka sayısı yüz bini geçmişti. Aktif hasta sayısı bu.
Hı hı.
Bunun vaka sayısı karşılığı bakanlığın rakamıyla hesaplıyorum. Hani onların açıkladığına göre hasta sayısının beş katı kadar vaka sayısı. E demek ki en az beş yüz bin insan var. Ben de o hani bakanlığın tespit edemeyeceği doğal olarak kişileri katmadan söylüyorum. Onları katınca birkaç milyon insan şu anda virüs pozitif. Siz onları evlerine kapattınız. Onlar evin içinde bulaştıracaklar. Ve bir vaka olacak, iki vaka, üç vaka, dört vaka. on dört günün sonunda o pozitifleşmiş kişileri dışarı çıkaracaksınız. Onun için bunları elimine etmek için en az iki kuluçka süresi olması gerekiyor kapanmanın tabii.
yirmi sekiz gün.
Yani on dört gün tam tersine vaka sayısını artırarak yani o on dört günün sonunda vakanız iki üç katına çıkarak çıkarsınız dışarıya. O yüzden şöyle söyleyeyim, ben hala gene yani şu alınmayan tedbirleri, işte bu toplanmalara sayı sınırı konmasını, şehirler arası seyahatin e, iş zorunlu durumlar dışında yasaklanmasını, e, işte bu test politikasının değiştirilip daha çok sağlık personeline, hizmet sektörüne, şoförlere, yani insanlara bulaştırma potansiyeli yüksek gruplara yayılmasını e, öneriyorum hala.
Bu yapılmalı mı?
Çünkü eğer bunlarla da anlamazsa e, o zaman zaten başka çare kalmayacak.